Acılı şalgama eğitim veriyorum. Ne yapıyorsun acılı şalgam? Gel şuraya. Gel buraya, ne yapıyorsun? Gelsene. Acılı şalgam. Lan kendini bulma. Eğitimin. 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 Eğitimini kaybetti. Gel gel. Lan acılı şalgamın son enerjisi. Ben acılı şalgamın yerine oynarım. Acılı şalgam seni kurtaracağım. Ver şunu Mahmut. Acılı şalgam nasıl oynadın lan? Acılı şalgam beni kurtarıyor bu sefer. Eğitimini bana mı veriyor? Oha! Acılı şalgam. Püh sana. Mahmut'a bak.
Is that Spike?
Acılı şalgamı yolladık Mahmud'a. Yum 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 yum. Acılı şalgam Mahmut, Mahmut acılı şalgam. Şimdi yabancı birisiyle oynayalım mı? Niye? Niye? Bakalım kim gelecek? Niye? YouTube'da gördüğüm bakma şeyi. Niye? Çili, Çili gel lan.
Sometimes you gotta fight.
Gitti çocuk ya. Baba Berat Baba Pro çıkmıştı. Bre. <laughs> Bu ne lan? Mahmut çıktı önüme. Ne? Ne? Dokunma diyorum, anlamıyorsun. Sonuçlarına katlanacaksın. Git başımdan. Zombiler mi? Bu son olsun. Bunun sonu iyi değil. Yeter yeter. Ne? O sırada bana ne atar bre? Yusuf Mirza'yı Allah kahretsin.
Sen hala ne yapıyorsun? Ha? Çekil bakayım. Çekil şuradan. Yusuf, çekilir misin ya? Ama çekilir. Kimle kayıttasın?
YouTube'a gideceğiz. Bunu kapattım, YouTube'a gideceğiz.
Nereye git?
Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atın. Bunu 50 aboneye geldiğimde sizlerle beraber olacağım. Muci'yi tanıyorsanız o da yanımda olacak. Bye.